Merhabalar, biz bugün labioplasti yaptığımız Canan Hanım'la birlikteyiz. Ameliyatımızı bitirdik ve 2 saat içerisinde onu şu anda yolcu edeceğiz. Onu göndermeden önce bugün nasıl geçti, ne bekliyordu, ne buldu, onunla ilgili bir fikrini almak istiyorum. Nasıldı Canan?
Ya güzel geçti. Ben çok korkuyordum ama hiç korktuğum gibi bir şey yokmuş yani.
Yokmuş.
Uyudum, uyandım. Her şey bitmişti.
Her şey bitti. Ve bu senin yıllardır istediğin bir ameliyattı.
Evet, kesinlikle. Ergenliğimden beri sürekli aklımda olan bir şeydi ama bir türlü karar veremiyordum. O da işte ameliyat korkusundan kaynaklıydı. Ama ben bu kadar bir şey olmadığını bilseydim çok önce yaptırırdım kesinlikle.
Yaptırırdım. Aynen. Genelde hastalarımız hep çok korkuyorlar. Yani hem ameliyat ağrılı olacak hem sonrasındaki dönemde nasıl ayağa kalkıp gideceğim.
Evet.
Ama şu anda kendi başına gayet rahat buradan çıkıp gidebilecek haldesin.
Evet, sıkıntı yok çok şükür.
Sıkıntı yok. Ameliyat esnasında da konuştuk, muhabbet ettik bir kısmında.
Evet.
Onları da hatırlıyorsun. Sonuçta labioplasti ameliyatı klinik ortamında çok da konforlu bir şekilde gerçekleşti.
Kesinlikle. Düşünen varsa bence ertelemesin.
Güzel. Canan 15 yaşından beri beklediği ameliyatı olduğu için 30 yaşında <laughs> daha fazla ertelemeyin, gelin diyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Çok geçmiş olsun canım.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum.